Şimdi bugün FNAF'a görüntülü arayacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar FNAF'ı görüntülü arıyorum. Oha arkadaşlar, o beni arıyor. Oha. Şimdi arkadaşlar açtım. Oha arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar tipe bak ya. Bak. Arkadaşlar ya, tövbe tövbe ya. Tipe bakın arkadaşlar. Arkadaşlar neyse ben kaydı kapatıyorum arkadaşlar. Hadi bu videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Bay bay arkadaşlar.